Genel izleyici için uygundur.
İyi pazarlar efendim. Her şeyden önceyle karşınızdayız. Kocaman bir günaydın diyerek başlayalım değil mi Arzu Hocam?
Günaydın. Güzel bir pazar sabahından herkese günaydın.
Günaydın diyelim. Kıymetli bir konuğumuz var. Feride Ağar, uzman diyetisyen. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Şimdi yasaksız diyet.
Evet.
Yasak kitabın ismi de o hatta, değil mi?
Yasaksız Diyet kitabı, evet.
Yasaksız diyet ne güzel laf. Şimdi pazar pazar hoşuma
Evet.
Her şeyi yiyeceğiz, evet.
gitti. Hakikaten. Nedir bu yasaksız diyet? Nasıl uygulanır?
Yasaksız diyet adı üstünde aslında. Hiçbir şekilde yasak içermeyen diyet. Uzun yıllardır ekranlarda diyette kesinlikle yasakların olmaması gerektiğini söylüyordum. Ve bunu bir de kitap haline getirdik artık. Kitabımız var, 2020 yılından beri Yasaksız Diyet kitabı var. 7. baskısı yapıldı kitabımızın da. Dolayısıyla insanlara diyet kelimesinin irrite gelmesini engellemek için, yani diyet dediğimizde hemen kısıtlanmak, yasaklanmak, bir şeylerden mahrum kalmak gibi şeyler geliyor aklımıza ve diyet kelimesinden korkuyoruz aslına bakarsanız. Bizler korkarken ciddi obezite problemi yaşayan insanlar daha da fazla korkuyorlar. Dolayısıyla da yasaklar olmadığı takdirde diyetlerin içerisinde, her şey serbest olduğu takdirde her şey çok daha güzel ilerliyor. Daha iyi sonuçlar alabiliyoruz.
Şimdi sizi duyanlar şey diyecektir.
Sürdürülebilirlik de daha iyi oluyor.
Şimdi peki siz mi keşfettiniz bunu? Bütün diyetisyenler her şeyi yasaklıyorlar. Bütün dünyada bu böyle, işte künefesinden tutun da işte tatlısına baklavasına, tatlıya girmeyeyim zaten, hani ekmeğine mekmeğine. Nasıl oluyor bu iş yani? Biraz anlatalım aslında, değil mi?
Bu iş nasıl? Evet, bunu ben keşfettim aslına bakarsanız. Öyle söyleyebiliriz ama tabii ki sadece kendi keşfim de değil. Yani bilimsel gerçekleri de aslında göz önünde bulundurarak yapmış olduğumuz bir keşif bu. Glisemik indeks modeli aslında bizim yasaksız diyet modelinin temelini oluşturuyor. Glisemik indeks modeli 1960'lardan 50'lerden beri uygulanan bir model ve bu sistemle, glisemik indeks sistemiyle özellikle şeker hastalarında yedikleri gıdaların kalorilerinden ziyade glisemik indekslerini hesaplamayı hedef almış bir sistem.
Hı hı. Peki.
Dolayısıyla biz bütün besinlerin glisemik indeksine müdahale ettiğimiz takdirde aynı zamanda enteresan ama kalorilerine de müdahale edebiliyoruz. Yani şöyle ki, örneğin yasaksız diyet sistemini bilen danışanlarımız, uzun zamandır beni takip edenler şunu bilirler. Hep şunu söylüyorum: tatlıyı sütle beraber yiyin.
Hmm.
Neden? Çünkü tatlıyı tek yediğinizde glisemik indeksi son derece yüksektir ama yanında bir süt kaynağıyla beraber ayran olabilir, bu yoğurt olabilir, bir kase, bir bardak kefir olabilir. Dolayısıyla bunlarla beraber tükettiğinizde ise glisemik indeksini, yani kan şekerini yükseltme değerini düşürüyorsunuz ve daha uzun bir prosese tabi kalıyor. Vücudumuzda, midemizde hemen kana karışmıyor. O da uzunca bir süre sindirim sistemine, sindirim işlemine maruz kalıyor. Dolayısıyla da bu şekilde aldığınız kalorinin bir kısmını da harcamış oluyorsunuz.
Garip ipuçları hocam bunlar.
Evet.
Ben beğendim yani gayet hoş.
Aynen.
Evet.
Aslında bizim yiyecek alışkanlıklarımıza da daha uygun.
Evet.
Mesela bazı tatlıları kaymakla tüketiyoruz. Belki bunun da altında yatan bu.
Hatta Yasaksız Diyet kitabında hocam sözünüzü kestim.
Hı hı. Estağfurullah.
Kusura bakmayın. Şöyle bir sözüm var benim.
Hı hı.
Baklavayı bulan atalarımız baklavayı ayranla ikram etmişler. Aslında yemeklerimiz, Türk yemekleri ağır yemekler gibi olsalar da özüne bakıldığında aslında çok güzel planlanmış yemekler. Mesela zeytinyağlı yaprak sarması hocam.
Peki.
Biliyor musunuz ki pirinç pişirilip soğutulduğunda dirençli nişasta formuna geçer ve siz pirinçten alacağınız enerjinin sadece %50'sini alabilirsiniz. Geri kalanı dirençli nişasta olduğu için sindirim prosesine uğramazlar. Dolayısıyla da zeytinyağlı yaprak sarması yediğiniz zaman, yani bir sıcak sıcak pilavdansa, sıcak sıcak pirinç pilavındansa zeytinyağlı yaprak sarması yediğinizde daha az kalori alıyorsunuz.
Yani soğuk yemekte fayda var.
Örneğin soğuk yemekte fayda var ama konuyu
Peki pilav yiyeceksek yanında ne yememiz lazım?
et.
Et.
Evet.
Evet.
<laughs>
Çünkü ne dedik? Glisemik indeks dedik değil mi?
Evet. Heh.
Şekeri yükseltmesin dedik. Proteinle destekleyelim dedik. Karbonhidratı proteinle destekleyelim ki şekerimiz hızlıca yükselmesin dedik. O nedenle de pilavı tek başına değil de etle, ayranla, tavuklu pilav yanında ayran örneğin. Bir etli pilav ya da mesela kuru fasulye ve bulgur pilavı inanılmaz güzel bir protein kaynağı, inanılmaz güzel bir metiyonin kaynağı, lizin kaynağı.
Dengeleyici.
Dolayısıyla da mesela şöyle bir çalışma da var Yasaksız Diyet kitabının içerisinde. Kinoa mı yoksa bulgur mu? Böyle bir çalışma yaptık.
Kuşkusuz bulgur diyeceksiniz diye
Diyeceğiz.
Kuşkusuz bulgur. Aynen öyle.
düşünüyorum yani, değil mi kino?
Bulgur, bulgur.
<laughs>
Aynen öyle. Çünkü bulgurun hem protein oranı, protein biyo yararlılığı kinoadan çok daha fazla. Hem sindirim sistemine uygunluğu çok daha iyi ama bir zamanlar o 2020-2019 yıllarından bahsediyorum. Şimdilerde bir tık daha geri çekildik ama neydi? Bulgur 5-6 liraydı, kinoa 60 liraydı ve diyetisyen arkadaşlarımız inatla kinoa yazıyorlardı. Neden? Niye? Neden bizim bulgurumuz var? Bizim herkesin beslenmesi kendi genlerine, kendi beslenmesine özel olması lazım.
Ha, şimdi onu söyleyecektim. Şimdi kinoa başkalarına çok daha iyi geliyor olabilir ama biz hocam burada konuştuk.
Aynen.
Yani bizim yüzyıllardan gelen genlerde o bulgur var.
Bulgur var tabii ki.
O kodlama var yani. <laughs>
Aynen öyle, aynen öyle. O yüzden beslenme kesinlikle kişilerin toplumsal normlarına hitap etmeli. Yani insanların, kişilerin, toplumların beslenmesinde lahmacun varsa diyetinde de olmalı.
Tatlı varsa biz tatlıdan vazgeçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz, değil mi? Yani hadi tatlıyı yasaklayalım. Her yerde tatlı var. Dışarı çıkıyorsunuz, pastanelerde gözünüz önüne tatlılar geliyor. Telefona giriyorsunuz, hemen işte internetinizde bir sürü tatlı şeyleriyle karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla tatlıyı tamamen hayatımızdan çıkartamıyoruz. Tatlı zehir mi? Evet, biz bu konuda hemfikiriz. Tatlı yararlı bir şey değil.
Şeker iyi bir şey değil, değil mi?
Ama biz bunu bir şekilde dengelemeyi bilmeliyiz.
Evet.
Dengeli gitmemiz gerekiyor. Hayat da böyle değil midir zaten? Yani dengedir, değil mi? Yani
Nefsini köreltmek denir ya, değil mi?
Azıcık azıcık.
Hocam bir de şu gluten meselesi var değil mi?
<laughs> Gluten, evet, glutensiz diyet hakkında fikrinizi rica edelim bir de.
hocam ben şöyle düşünüyorum glutensiz diyet hakkında. Amerika'da yapılan bir çalışma var. 2019 yılında yapılmış. Ne kadar gluten hassasiyeti olan kişi var, piyasada ne kadar glutenli ürün var şeklinde bir araştırma yapılmış ve yaklaşık 20 milyon dolarlık gereksiz gluten üretildiği ve bunun pazarlandığı kanısına varılmış. Ve sonrasında bununla alakalı Amerika bir önlem alma yoluna gitmiş. Dolayısıyla gluten evet, birçok alerjen, yani kişide gluten hassasiyeti ya da alerjisi olabilir.
Alerjen varsa, alerji varsa, evet.
Örneğin yumurta alerjisi olan insanlar da var. Yumurta son derece faydalı bir besin. Anne sütünden sonra en kaliteli protein kaynağı ama bazılarına da iyi gelmiyor. Yediklerinde onlar da geri tepebiliyor.
Keza süt ürünlerinde de var bu.
Süt ürünleri de aynı şekilde, aynı şekilde.
Evet.
Dolayısıyla glutene de ben böyle bakıyorum. Gluten hassasiyetiniz varsa, bu kesinleştiyse testlerle, o zaman gluteni hayatımızdan çıkartalım. Ama gluten hassasiyetiniz yoksa, yüzyıllardır bizim atalarımız gluteni çıkarmadan tüketmişler, doğru mu? Ekmeklerinde herhangi bir işte buğdayın içerisine gluteni alıp da o şekilde ekmek yapmamışlar. Glutenle beraber tüketilmiş. Ben gluten hassasiyeti zannedilen birçok şeyin de açıkçası katkı maddelerinden ötürü meydana geldiğini düşünüyorum. Birçok katkı maddesi içeriyor. Çünkü ekmek salt ekmek değil örneğin. Yani aldığınızda içerisinde bir sürü koruyucu katkı maddesi içeriyor. Bunlar da bence düşünülmesi gerekiyor.
Mesela bitirmeden soracağım. Beyaz ekmek öneriyor musunuz?
Tabii ki.
Yiyin diyorsunuz yani <laughs> beyaz ekmek.
Yani iyi <chuckles> değil ama yani bir pazar
Çok sevdim bu diyeti. <laughs>
Ay.
kahvaltısında, ya hafta sonundayız.
Bugün pazar işte.
Yani
Bugün
Evet.
pazar kahvaltısında sıcacık bir beyaz ekmek yemeyi hangimiz istemeyiz?
evet.
Yemeyeceğiz ne yapacağız?
İstemeyiz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Feride Hanım. Hakikaten bir anda su gibi geçti. Yani yasaksız diyet ismi güzel.
Hı hı.
Ama bence sizin hem sosyal medyalarınızdan hem kitaplarınızdan ve size danışarak daha detaylı bilgi edinebilirler diye düşünüyorum.
Evet.
Burada birazcık bir konuştuk, bahsettik hocamla.
Aynen, aynen.
Merak edilenleri sorduk. Çok çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim davetinizden ötürü.
Her şeyden önce devam ediyor. Şimdi biraz estetik konuşacağız.
Nihat Dik'le birlikteyiz. Geçen hafta söylemiştik bu dövme silme işlemleri.
Evet. Nedir dövme silme?
Evet, yani piko lazer, doğru mu not almışım?
Niye yaptırırız, niye sildiririz, değil mi? Piko lazer.
Piko lazer diyoruz değil mi?
Evet, piko.
Evet.
Piko artık teknoloji, piko teknolojisi.
Peki.
Yani piko devri.
Hı hı. Nedir o piko lazer?
Piko, saniyenin milyonda birine piko saniye diyoruz.
Hı.
İsmi buradan geliyor. Lazer kısmı lazer zaten ışık demeti atan tek dalga boyunda.
Hı hı. Bu lazer hayatımıza girdi gireli zaten çok şey değişti değil mi?
Her şey gözlerinize kadar gözlerimizi çizdiriyoruz, lekelerimizi tedavi ediyoruz, dövmelerimizi sildiriyoruz.
Özellikle tıpta. Tabii. Tabii. Aynen, aynen.
Aklınıza ne gelirse demir kesiyoruz. Her şeyi lazerle yapabiliyor.
Aynen öyle vallahi. Aynen.
Tek dalga boyu ışığa lazer denir.
Peki.
Piko olunca milyonda bir saniyede atış yapabilen tek dalga boyu lazer. Yani teknolojinin en son geldiği yer.
Peki hangi dövmelerde etkili?
Bütün dövmelerde. Aklınıza ne gelirse.
Yani şimdi özellikle onu soracağım.
Renkli renksiz. Ne isterseniz sarısı, mavisi, yeşili, siyahı, turuncusu aklınıza ne gelirse.
Renkli, renksiz. Çünkü şimdi gerçekten çok yaygın dövme yaptırılıyor.
Dövme.
Fakat özellikle gençlerde çok iyi biliyorsunuz, zaman zaman seninle sohbet ediyoruz. İşte sevgililerin isimlerini yazıyorlar, ondan sonra ayrılıyorlar ya da sonuçta daha kişilik karakter oturmadan gidiyor, bir şey seçiyor, kocaman bir şey yaptırıyor sonra eminim.
Ne dövmeler var, ne isimler takılıyor dövmeler.
Eminim. Dolayısıyla hakikaten de gerçekten de sonra sildirmek isteyince eskiden bu yoktu, silinemiyordu çok.
<laughs> Evet. Evet, son klişe bir laf var.
Evet.
Zamanında isteyerek yaptığınız dövmelerden kurtulmak mı istiyorsunuz diye şey.
Evet. Evet, kurtulabilirsiniz artık.
Bunun için bir sürü yollar var. Tekrar geri dövmeciye gitmek var.
Hı.
Dövmeci orayı ten renginde kapama yapıyor. Ya da küçücük bir dövmeniz var.
Hı.
Üzerine kocaman bir dövme yapıyor. Kapama dövmeler.
Başka, evet, aynen.
Ne oldu? İsim silinmiş oldu.
Evet.
Ama şimdi bazı yerlerde de işte mesela polis olmak istiyorsunuz, asker olmak istiyorsunuz ya da bir şirkette bilmem bir yere gitmek istiyorsunuz.
Tabii. Tabii. Kabul etmiyor, evet.
Türk toplumunda dövme çok da kabul gören bir hareket değil.
Şey değil. Hı hı.
Yani Avrupa toplumunda bunun çok önemi yok, Amerika'da çok önemi yok ama Türk toplumunda çok kabul görmüyor.
Evet. Evet. Evet.
Aykırılık olarak düşünülüyor.
Evet. Evet.
Peki bu durumda ne yapacağız? Dövmecimize mi gideceğiz tekrar? Bir güzellik salonuna mı gideceğiz? İşi bilen bilmeyen herhangi birinden akıl mı alacağız? Yoksa yani garip garip işler yapanlar var.
Çünkü şöyle örnekler var.
Asit dökenler, de, sıcak demir basanlar,
Ha, şimdi söyleyeceğim sevgili Nihat Dik, şöyle örnekler görüyoruz. Yani onu sildireceğim diye perişan olup hastanelik olanlar var yani.
perişan olanlar var. Evet, enfeksiyon kapanlar var.
Evet. Evet, evet.
Bu yöntemlerin ilk ta en başında işte IPL ışık demetleriyle o bölgeye ışık gönderilerek o bölgedeki dövmenin ışığı emmesi ve ondan sonra bölgenin kabarması, yara olması, kabuklanması, sonrasında da ne kadar silindiyse bu işleme devam edilmesi vardı.
Hı hı.
Daha sonra Q-switch lazerler çıktı. Bu Q-switch lazerler deriye zarar vermeden ya da daha doğrusu deriye az zarar verip dövme boyasına çok zarar veren lazerlerdi.
Hı hı.
Ve bu yöntemle diğer yöntemlere nazaran işte yok kimyasal yöntemler, yok bitkisel peelingler, yok bilmem kazımalar, tuz sürüp ovalayanlar falan.
Hı hı.
Neyse bunları çok da fazla konuşmayacağım.
Bu Q-switch lazerler deriye az zarar verip daha çok dövme boyasını yok eden lazer sistemleriydi ve işte 8-10 seansta bir dövme boyasını silebiliyordu.
Hı hı. Ancak evet.
Bu da yetmedi bize çünkü deride yine de hasar kalıyordu, yine de skar izi kalıyordu ya da işte dövme yapılırken iğnelerin skar izleri kalıyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun daha da bir ileriye gitmesi lazım. Deriye hiç zarar vermeden dövme boyasından kurtulamaz mıyız?
İşte bu piko o yüzden oldu.
Bu Pico, evet düşünün yani Pico da şöyle, vurdunuz kaçtınız, derinin haberi bile olmadı.
Ha, tık tık değil mi?
Derinin haberi, saniyenin milyonda biri.
Kaç tane? Milyonda biri. Evet, evet.
Yani 1 milyon tane atış topladığı zaman bir saniye yapıyor.
Dolayısıyla deriyi de hasarlamıyor yani.
Derinin hiç haberi olmuyor.
Peki şunu soracağım. Demin dedin ya renkli de siyah hepsinde etkili. Peki yeni yaptırılmış dövme ile eski dövme hangisi daha kolay silinir?
Şöyle, bu hiç önemli değil. Yeni mi eski mi hiç önemli değil.
Hı hı.
Eski dövmeyi silmek daha kolay.
Hmm.
Yalnızca dövme boyasının derinin ne kadar altına işlediği veya dövme boyasının niteliği nedir?
Altına indiğiyle. Hı hı.
Yani metalik bir boya mı, bitkisel bir boya mı? Mesela kaşlara yapılan bitkisel boya olarak kalıcı makyaj boyaları var.
Evet.
Pico lazerle tek seansta tamamen siliniyor.
Onlar daha kolay çünkü.
Tek seans. Bir seans, hiç uğraşmaya gerek yok.
Evet, tek seans. Evet. Hı hı.
Eyelinerlar, bu göz diplerine.
Hı hı. Çünkü bazen yeşile dönüyor, bir kötü kötü oluyor değil mi?
Yeşile dönüyor. Ne olursa olsun Pico lazerle tek seansta çözülüyor.
Evet, gerçekten.
Gelelim diğer vücuttaki dövmelere.
Hı hı.
Profesyonel bir dövmeci tarafından yapıldıysa silmek daha kolay.
Hmm.
Amatör bir dövmeci yaptıysa bazı dövme boyaları derinde, bazıları yüzeyde olduğu için, dalgalandığı için, dermal ve epidermal planda karışık olduğu için biraz uğraştırıyor.
Biraz uğraşılıyor o zaman. Hı hı.
Ama sonuçta normal bir dövme Pico lazerle ortalama 4 seansta siliniyor.
Peki mesela seanslar arası dikkat edilmesi gereken şeyler?
Genelde 2 ay vermek lazım çünkü sizin o bölgede yakıp yıktığınız, parçaladığınız o dövme boyalarını her atışta, çünkü lazer atışında dövme boyası patlıyor.
Ha.
Dövme boyası patlayınca etrafa saçılıyor.
Ha.
Saçılan dövme boyalarını makrofajlar, yani çöpçü kamyonlar gelip tüketiyorlar. Diyor sen yabancısın burada.
Aslında vücut her şeyi ne kadar iyi yapıyor kendi kendine.
Temizliyor tabii.
Biz zarar veriyoruz.
Kendinden olmayan her şeyi biz zarar veriyoruz.
Evet, hakikaten.
Kendinden olmayan her şeyi temizliyor. Bunun için ona zaman tanımak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Zaman tanıyacağız ki düşünün, haftada bir dövme silmeye kalksam zaten ortalık çöp dolu.
Tabii, tabii.
Bu çöpleri tekrardan lazerle yok edemezsiniz ki.
Dolayısıyla ne kadar süre vereceğiz seanslar arasında mesela?
Ortalama 2 ay, çok çok şey olduysa ilk başlarda 1-1,5 ay, daha sonra bu seanslar uzadıkça 2 ay, 3 ay ara vermek gerekiyor.
Hı hı. O zaman yaklaşık bir yıl içinde belki de büyük bir dövmenin silinmesi mümkün.
Yani diyelim ki büyük bir dövmeye 1 yıl ortalama, küçük dövmelerde ve kolay şeylerde bir seans yeterli, ama ortalama bir dövmeyi de 6 ay gibi bir zaman ayırmak lazım.
Hı hı. Şimdi özellikle bunu söyleyelim istedim. Öyle yine de kafanıza göre yaptırmayın. Bakın 6 ay sürüyor bunu silmek, sağlıklı silmek, güzel silmek diyorum.
Evet, 6 ay. Tabii.
Yani hani lütfen dövme yaptırırken de bir durup düşünün yani hani hakikaten.
Düşünmek lazım. Düşünmek lazım çünkü bunu en erken silmek 6 ay.
6 ay.
Hani böyle bir kalıcı makyajdır, eyeliner'dır, şudur budur. Evet, böyle bir dövmek.
Onlar daha kolay zaten, evet.
Tabii bunlar tek seansta, tek seans sonrası da 1-2 ay kadar bir zaman gerekiyor.
Peki son soru, dövme sildirmek için uygun mevsim var mıdır?
Hiç öyle bir şey yok.
Hani böyle sildirme seansları olduğu zaman güneşe çıktım çıkmadım falan.
Yok, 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 hayır, yok, yok, yok. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil, hiç önemli değil. Dövme sildirmenin mevsimi olmaz.
Peki.
Ne zaman isterseniz, daha doğrusu babanız ne zaman istiyor, karınız veya <laughs> kocanız ne zaman istiyorsa o zaman sildireceksiniz.
Evet, kimler istiyorsa gerçekten öyle ya da tersi, ya da tersi ya da sevgiliniz istiyorsa değil mi öyle?
Aynen, tersi. <laughs> Sevgiliniz de isteyebilir, sil bunu diyebilir.
<laughs> Çok çok teşekkürler.
<laughs>
Dövme silme konuştuk. Güzellik bölümümüze her şeyden önce devam ediyor. Operatör Doktor Arzu Ercan'la birlikteyiz. Her zamanki gibi yasaksız diyet konuştuk. Birazcık güzellik, sağlıklı estetik konuştuk derken hocam varis konuşacağız. Çünkü en çok varis sorusu geliyor.
Gelen sorular.
Yani inanılır gibi değil, ne kadar büyük bir dert.
<chuckles> Çağın hastalığı. Evet.
Nedenlerini konuşacağız.
Hı hı.
Yani önce şöyle gireyim mi? Varis genetik mi?
Hı hı. Varis maalesef genetik. Hani bazı hastalıklar var ki aileden bize miras geçiyor. Bunu hiç tartışmamıza gerek yok. Kalp hastalıkları, kolesterol yüksekliği, tansiyon yüksekliği, bunların hepsi genetik geçişi daha yüksek olan hastalıklar. Aslında ben bunu böyle dezavantaj değil de avantaj kısmını vurgulamak istiyorum. Hep derim ya, ailelerinizle konuşun. Anneanneler, babaanneler, dedeler, işte halalar, bir öğrenin kimde ne var, bizim genetik yapımızda hangi riskler bekliyor, bunu mutlaka öğrenmemiz gerekiyor. Diyelim ki biz bir ofis çalışanıyız, yeni evlendik, bebek düşünüyoruz. O zaman varis varsa kendimize dikkat edeceğiz, bir bakacağız, bir gözlemleyeceğiz. Veya herkesin rutin işte normal bacak ağrısıdır, dinlenirim geçer, normal kramplardır dediğimiz ağrılara biz önem vereceğiz ve hekime gideceğiz.
Bir de hocam şöyle anlıyorum sizinle program yaptıktan sonra da hani varis bir estetik ya da güzellik problemi değil, öyle bakılıyor.
Hı hı. Aslında değil.
Aslında büyük, önemli bir şey değil mi? Onu bir aslında bir bahsedelim mi ondan lütfen?
Evet, evet. Şimdi varis maalesef tedavisi olmadığı düşünüldüğü için, tedavi olsa da zaten tekrarlayacak diye düşünüldüğü için, hastada böyle zor hasta grubu işte tekrar çıkıyor, oluyor, gidiyor.
Hı hı.
Hani bu biraz hastayı da hekimi de bu işten soğutuyor.
Zorlu.
Ama varis kozmetik bir problem değil.
Evet.
Varis bir sağlık problemi. Evet tekrarlar ama işler yolunda gittiği zaman aslında varisin önüne geçilebilir. Diyelim büyük kalın varislerimiz var, gittik. Artık yöntemler de çok gelişti, bunları konuştuk. Anestezisiz kapalı yöntemlerle tedavileri mümkün. Bitirdik, bütün varis tedavimiz bitti.
Yüzeyde küçük küçük varislerimiz var. İşte hekimimiz belki onlara gerek gördü, belki görmedi ama biz bilinçli olalım. Biz de artık talep edelim. Onların varlığı ne hastayı ne de şikayetlerini tamamen geçiriyor, ne de tam rahatlatıyor. İşte eve gidiyor, komşusu görüyor, ameliyat oldun ama orada bir şeyler var diyor. Yani varisi başladığımız zaman mutlaka bütün tedavisini bitirmemiz gerekiyor.
Ve ciddiye almamız gerekiyor.
Evet, cilttekileri güzelce gidip işte köpük tedavisiyle yapan kişileri bularak bir kez sıfırlamamız gerekiyor. Sonrasında 3 ayda bir, 4 ayda bir hekime gidip nasıl meme konusunu göre konuşmuştuk sizinle.
Tabii.
Ayda bir kendimiz muayene edelim, tamam, ama yılda bir hekime gidelim.
Tabii.
Yılda bir mutlaka ultrason kontrolüyle bu tekrarlamanın önüne geçebiliriz.
Şimdi genel varis sorularım çok gerçi ama daha çok da hamile ya da hamile kalmayı düşünenlerden biz mail ve soru aldık.
Hı. Evet, evet.
Şimdi varisi olan biri hamile kalmayı düşündüğünde önce tedavi mi olmalı yoksa yani beklemeli mi?
Hı. Beklemeli mi? Ne yapmalı? Çoğu hekim, iki tarafı savunan hekim grubu da var kadın doğum hekimlerinde. Ama işin aslı şu. Hepimiz çok şükür hamilelik süreci yaşadık. Çok zor bir süreç. En çok da hamileliğin yükünü çeken bacak dolaşımı.
Öyle.
Çünkü bebeğin yerleştiği alan kanın döndüğü yerin önüne bir engel. Pek çok hormon salgılanıyor, kan hacmi artıyor, vücut daha zorlanıyor o kanı devir daim etmekte. Ve olan ödemler varis varsa sonradan çok şiddetleniyor. Hekimin de aklı karışıyor. Acaba protein kaçağı mı var? Acaba başka bir şey mi var? Akıl karıştırıyor ve can sıkıyor. Hastanın bir kere hayat kalitesini bozuyor. İki, hani öyle hastalar görüyoruz ki kadın doğumlu ortak bir şekilde çok fazla özel alanda varisler oluşmuş.
Hmm.
Şimdi hasta önümüzde. Normal doğum yapsa kanama riski olabilir. Sezeryanı alsak, sezeryanlı olsa sonrasında daha uzun bir nekaat dönemi gerekecek. Daha zor ayaklanacak. Bazen böyle kararsız kalıyoruz. Hiçbir şekilde riski hamileliğe taşımaya gerek yok. Bir de çok önemli bir konuyu daha belirtmek istiyorum. En zor bacağını açıp muayeneye bana gösterenler hamileler, biliyor musunuz Balçiçek Hanımcığım?
Allah Allah.
Genç kızlardan bile onlar çekiniyor. Çünkü onlar zaten vücuduna bir şaşkın.
Hı.
İşte göğüsler büyüyor, karında bir şey var, o vücut gitti, o güzellik gitti, bir huzursuz. Hocam bunlara hiç bakma, bunlara hiç bakma. Hemen örtüyorlar, bir kenardan gösteriyorlar. Yani annenin psikolojisi için bile bu işi doğumdan önce halletmek gerekiyor.
Hı hı. Peki şimdi şunu da sorarlar, varis düşük sebebi olur mu?
Evet.
Hep bir korkulu rüyamızdır ya, düşük.
Evet, evet.
Geçirdiğimiz de olmuştur, geçiren de vardır, geçirmeyen de vardır, bir korkudur.
Hı hı. Evet.
Düşük yapar mı varis?
Şimdi varis kanın bacakta beklemesidir. Kanın dönememesidir.
Dönemeyince çok şükür ki herkes de pıhtı yapmaz.
Hı hı.
Ama doğduğumuz zaman bazı özel proteinlerle doğarız. İşte bunlar kanı sulandıran ve pıhtılaştıran proteinlerdir. Ve iki sistem ip gibi dengededir.
Hı.
Hiçbiri birini geçmez. Ama öyle süreçler olur ki bu dengeyi zorlar. İşte uzun süren bir uçak yolculuğu veya alçı, hamilelik, böyle dönemlerde kanın bekleme riski olduğu için hiçbir problem olmasa bile pıhtılar başımıza gelir. İşte bu pıhtının küçük küçük atması da maalesef düşüklere sebep olur. O yüzden tekrarlayan düşüklerde kadın doğum hekimleri hep bir gönderir. Önce bir o profile bakar, pıhtıya eğilim var mı diye. Sonra da kalp damara gönderir. Bir lütfen muayene olun, bir kaynak var mı diye.
Hı hı.
Bu çok önemli bir konuya değindiniz.
Yani bir risk oluşturabilir, o yüzden tedavi edilmekte fayda var öncesinde.
Kesinlikle. Öncesinde, aynen.
Peki diyelim hamilelik devam ediyor, varis bebeğe bir tehlike yapar mı?
Tehlikesi var mı? Şimdi bebek orada beslendiği yer plazenta ve annenin damarları. Yine damar, yine önümüze çıkan dolaşım sistemi.
Şu damarlar ne kadar önemli, evet.
Evet, ne kadar hayatımızı, yaşayacağımız ömrü, yaşamımızın kalitesini belirleyen damarlar zaten. Bunların hepsi gelip gidip ona dayanıyor. Plazentayı hani bazen kontrole giderdik, şey derlerdi. Duymuşuzdur, yaşlanmış plazenta almamız gerekiyor. Bunlar hep damarsal problemler. Yani herhangi bir yerde dolaşımı önleyen, kanın dönüşünü, kan hacmini düşüren her şey tabii ki bebeğe zararlı. Aslında bebek varisli annede doğunca da kurtulamıyor. Mesela benim çok fazla takip ettiğim hasta var. Doğuyor, ilk 20 gün, 40 gün anne için en riskli dönem. Bütün hamilelikte o varisler bir genişliyor. Şişiyor, kocaman oluyor. Sonra bebek alınınca, hormonlar normale dönünce o kesecikler birden boşalıyor. Bu sefer orada pıhtı oluyor. O pıhtı üzerine bir de enfeksiyon eklenirse anne en riskli dönem ilk 20 gün, 40 gün hemen geliyor. Hocam bu varis kızardı, doğum da bitti, neden böyle oldu? Biz hemen ağır antibiyotikleri başlıyoruz ve bebek daha 20-40 günlükken o ilaçları küçücük bir cilt enfeksiyonu yüzünden sütle almak zorunda kalıyor.
Şimdi onu soracaktım aslında, hamilelikte ve emzirirken varis tedavisini öneriyor musunuz diye.
Yani evet. Hamilelikte biz mutlaka varisli anneleri takip ediyoruz. Sıkıntı olmasın diye takip ediyoruz ama onları tedavi edemiyoruz. Bahsettiğimiz risklerden dolayı hemen kan sulandırıcı iğne veriyoruz. Önerilerde bulunuyoruz, varis çorabı eğitimi veriyoruz ve bekliyoruz. Bu süreci sorunsuz geçirmelerini bekliyoruz. Ama emzirdiği dönem doğum sonrasında da bir 2 ay hiç ellemiyoruz. Sık takip ediyoruz, ellemiyoruz.
En azından.
2 ay sonra Düşüşe geçtiyse genelde 6 ay işte anne alışsın, bebek ek gıdaya geçsin, düzen kurulsun bir bekliyoruz. 6 ay sonra hala biraz biraz küçülmeye başladı, yine sabrediyoruz. Ama bu herhangi bir eğride yukarıya doğru artış gördüğümüzde tabii ki anne çok kıymetli, artık 2 kişi ona bağlı, müdahale ediyoruz anestezi şekline göre.
Dolayısıyla şöyle anlıyorum hocam, yani hamile kalmaya karar vermeden, yani hamilelikten önce bunun tedavisi yapılsa çok daha iyi olur.
Artık bilinçliyiz Balçiçek Hanımcığım.
Evet.
Nasıl gidiyoruz? İşte bir folik asit başlıyoruz, bir kan değerimize bakıyoruz, bir kadın doğum hekimimizi seçiyoruz. Özellikle ailede de varsa bunu gerçekten vurgulayalım.
Peki varis başka yerlerde de olur mu? Hep bacaktan bahsediyoruz.
Erkeklerde de mesela özel bölgede olan ve kısırlık sebebidir. İşte varikosel dediğimiz hastalık veya işte hepimizin bazen tuvalet alışkanlığımıza bağlı başımıza gelen hemoroid.
Oo.
Aynı şey. Bacakta olan toplar damarın kesecik yapıp kızarıp şişip bizi rahatsız etmesi, işte annemizin başına gelen doğum sonrası olay. Basit bir ishal olduk, birkaç gün tuvalete çıkamadık. Olan hemoroidimizin şişip kızarması aynı hastalık.
Aynı şey.
Ve bu erkeklerde ciddi bir kısırlık nedeni. Konu gelmişken onu da belirteyim. Herkes bir bedenine dikkat etsin. Özel bölgelerde dahil. Çünkü erkekte kısırlığın %20 sebebi. Orada olan ve bekleyen kan o bölgenin ısısını arttırarak doğurganlığı azaltıyor ve çok basit lokal anesteziyle tedavileri var ürolojinin yaptığı. O nedenle bunu da belirtmiş olalım.
O yüzden dinlemekte fayda. Peki hocam az vaktimiz kaldı. Varis ağrılarını azaltacak ipuçları verelim mi?
Var mı?
Var mı?
Ne verelim? Öncelikle tedavi olsunlar.
Peki.
Ama diyelim ki bir şekilde olamıyorlar. Maalesef bu işi geciktirip belli yaştan sonra gelip bizim de çaresiz kaldığımız bir hasta grubu oluyor. Bir, ayak bakımına, ayak hijyenine dikkat etsinler. İki, bazı yağlar var. İşte lavanta yağı, biberiye yağı.
İyi geliyor mu?
Bunlar inflamasyonu azaltarak küçük küçük aşağıdan yukarıya yapılan masajlar.
Lavanta, biberiye.
Bacağımızın basıncını arttırmayacak her şey. Uzun süre ayakta kalmayıp bir sarma sarıyor benim annem, 2 saat koca tencere doluyor. Oturarak sarsınlar, biraz dikkat etsinler, ara ara bacaklarını yükseğe uzatsınlar ve bol su içsinler. Bacak pompa kaslarını kuvvetlendirsin.
Varis çorabını da doktor eşliğinde ama değil mi?
Evet, evet gerçekten.
Yani o bir tedavi değildir. Siz hep söylüyorsunuz. Onu da bir hatırlatalım. Öyle bitirelim isterseniz.
Evet. Mesela şu benim bacağımdaki varis çorabı.
Aha.
Asla zor bir çorap değil. İncecik, rahat, normal çorap gibi.
İncecik, normal çorap gibi duruyor. Evet.
Yani ailemizde risk varsa bunları biraz ufaktan hayatımıza sokalım.
Hı hı.
Hani biz dikkat edelim ki bu hayatta bizi üzmesin.
Evet, varis çorabını da kendi başımıza kullanmayalım. Hep söylüyorsunuz.
Almayalım. Evet, evet.
Ben de öğreniyorum sizden yani.
Evet, <laughs> estağfurullah.
Hem doktorunuza danışın, hep bunu da söylüyoruz. Peki son bir soru daha. Varis hastası kan sulandırıcı tedavi kullanmalı mı?
Hastaların çok talep ettiği bir şeydir.
Gelir, hocam şimdi ben varis ameliyatı oldum ya ne kullanacağım? Çok severler kan sulandırıcı kullanmayı.
Evet.
Çünkü kendilerini herhalde güvende hissediyorlar. Ama unutmayalım ki her yıl 100 kişiden biri gereksiz kan sulandırıcıdan kaybediliyor. Biz zaten neden varsa bazı kriterlere bakarak o hastalara kan sulandırıcı veriyoruz. Ama benim varisim var, işte içinde pıhtı olmasın, öyle bir tedavi yok, öyle bir korunma yok. Bazı koşullarda hekim tabii başlayabilir ama kendi kafalarına göre de hocam ben tedavisini olmuyorum ama kullanıyorlar, karar veriyorlar.
Hocam nasıl yapıyorlar? Yani böyle
Mesela bakıyorlar bazen bana şu an istediğiniz tetkik venöz Doppler ultrasonu değil mi diye soran hasta bile var. O kadarını da bize bırakın.
yanılır gibi.
Değil mi?
Evet, lütfen mümkünse kolay yetişmiyor hekimlerimiz.
<laughs> Evet.
Hakikaten az boz okumuyorlar. Hocam varis çok önemli. Bugün varis konuştuk. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftaya yeni bir Her Şeyden Önce ile karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın. İyi pazarlar.
İyi pazarlar.